Okunuşu verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? 702 milyon, milyonun sol tarafı milyonlar bölüğü yani 702, 345 bin, binler bölüğünde 345, 102, geriye kalan kısımda birler bölüğü. Bunu veren sayıya baktığımızda C şıkkında 702 milyon 345 bin 102 yani cevap C. Sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? 470 milyon, A şıkkında 47 milyon demiş, A şıkkı gitti. B şıkkında 47 milyon demiş, B şıkkı gitti. C şıkkında 470 milyon, burası doğru. 470 milyon, burası doğru. 80 bin, burası 8 bin demiş. Dolayısıyla C şıkkı da gitti. 80 bin 140. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı diyoruz. Sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? 8 milyon 814 milyon demiş. A şıkkı gitti. 80 milyon B şıkkı gitti. 8 milyon 8 milyon C ve D kaldı. 49 bin 49 bin 49 bin C ve D kaldı. 5 105 demiş birler bölüğünde C şıkkı yanlış. 5 D şıkkı doğru oluyor. Cevabımız D. Verilen sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen bilgiye baktığımızda sayımız 270 milyon 270 milyon A şıkkı doğru. 27 milyon B şıkkı gitti. 27 milyon C şıkkı gitti. 270 milyon D şıkkı kaldı. 709 bin 709 bin 709 bin birler bölüğünde 50, burası 500 demiş. A şıkkı gitti. 270 milyon 709 bin 50 doğru cevap D şıkkı diyoruz. Okunuşu 2 milyon 75 bin olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Milyon ifadesini gördükten sonra 2 milyonlar bölüğünde 75 bin, binler bölüğünde 75, eksik olan basamağa 0 ekleriz. Birler bölüğünde de 3 tane 0 olmak zorunda. Çünkü birler bölüğü ilgili bir sayı söylememiş. Yani sayımız 2 milyon 75 bin. Bu yazımda B şıkkında var. Cevap B.
Okunuşu 40 milyon 6 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bölüklerini ayırdığımız zaman 40 milyon birler bölüğünün olmadığını görüyoruz. Öyleyse 40 milyon birler bölüğümüz yok. Öyleyse 0 0 0 şeklinde ve 6 birler bölüğümüz de 6. O zaman 6 olacak. Yani 40 milyon 0 0 0 0 0 6 şeklinde olacak. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği.
Verilen sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Milyonlar bölü 2 milyon olacak. Burada 243 bin demiş. A şıkkı gitti. 2 milyon, 24 milyon C şıkkı gitti. 2 milyon D şıkkı kaldı. 473 bin, 473 bin, 470 bin demiş. Burada 3 yok. Dolayısıyla D şıkkı da gitti. 815 doğru cevap B şıkkı.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre 2017 yılına ait bazı illerimizin nüfuslarının okunuşları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu illerden birinin nüfusu değildir? Bölüklerimizi ayıralım. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü. Milyonlar bölüğü var. Burada binler bölüğü yok. Birler bölüğü var direkt. Burada da milyonlar bölüğü ve binler bölüğü var. Şimdi yazdığımız zaman 15 milyon. 15 milyonlar bölüğünde 900 bin, 900 bin, 230. 230. İstanbul nüfusu bu şekilde. 4 milyon, 4 milyon, 412 bin, 412 bin, 12, 0 12. İzmir'in nüfusuna geldiğimiz zaman 4 milyon 12 binler bölüğünün olmadığını görüyoruz. O zaman 0 yazacağız. 0, 12. Ve son olarak da Antalya'nın nüfusuna 1 milyon 200 bin. Bunu da birler bölüğü olmadığı için 0, 0, 0 şeklinde yazıyorum. Buna göre seçeneklere baktığımız zaman 4 milyon 412 bin 120'nin olmadığını görüyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği. Yasin Dede bir gazete haberinde yer alan kurbanlık hayvan sayısını 5 milyon 150 bin 50 bölüklere ayırdığımız zaman bu şekilde oluyor. Dedesinin okuduğu bu sayıyı defterine rakamla yazmak isteyen torunu yanlışlıkla binler bölüğü ve milyonlar bölüğünü yer değiştirerek yazmıştır. Peki biz doğrusunu bir yazalım öncelikle. Milyonlar basamağında 5 olduğunu görüyoruz. O zaman 5 milyon 150 bin, 150 bin ve 50.
50 şeklinde yazıyoruz. Burası neydi? Milyonlar bölüğü. Burası binler bölüğü ve burası da birler bölüğüydü. Torunu binler bölüğü ile milyonlar bölüğünü yer değiştirerek yazmış. Yani bu ikisini yer değiştirerek yazmış. O zaman 150 milyon başa geçecektir. 150 milyon olacak. 5 binler basamağında olacak. 0 0 5 oluyor. Birler basamağı değişmiyor. Buna göre doğru cevabımız A seçeneği. Bir doğal sayı abaküste aşağıdaki gibi modellenmiştir. Buna göre modellenen bu doğal sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımız zaman sağdan itibaren başlıyorum. Burası birler bölüğü, burası binler bölüğü ve burası da milyonlar bölüğü. Şimdi 100 milyonlarda kaç tane boncuğumuz var? 2 tane. 10 milyonlarda 0 tane. Milyonlarda 5 tane. 100 binlerde 1 tane. 10 binlerde 6 tane. Binlerde 2 tane. Yüzlerde yok. Onlarda yok. Ve birlerde de 2 tane olduğunu görüyoruz. Şimdi bölükleri okursak eğer, burası milyonlar, burası binler, burası da birler bölüğü. 205 milyon 162 bin 2. Buna göre doğru cevap D seçeneği.